E, etkili duran topçular var. Çok iyi ortalar geliyor. Sara çok iyi kesiyor. Buna da çalışmıştık ama bazen futbol böyle bir şey. E, oyuncuların bugünkü Galatasaray'ın bize göre daha çok motivasyonu vardı herhalde. Aslında Eyüpspor için Avrupa'ya gitmek çok büyük bir motivasyon aracı. Ama bugün ilk yarı böyle geçti. Söyleyebileceğim şey, çok üzgünüz. Çocuklara, gençlere, insanlara daha güzel bir rekabet, daha güzel bir maç izlettirmek istedik. Bunun için de çok aslında çok iyi hazırlandık. Ama bizim içinde bulunduğumuz şartlar e, bu kadar bizi motive ediyor. Açıkçası çok iyi durumda değiliz. Öncelikle ruhsal olarak, sonrasında da fiziksel olarak çok kötü durumda değiliz ama iyi bir ruhta değiliz. E, sahaya konsantre olmakta zorlanıyoruz takım halinde. Bunun da bu grubun da lideri olarak bunu çözmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi bugün için üzgünüz. Futbolda böyle şeyler var, böyle kayıplar var. Bir an önce toparlanıp önümüze bakmaya çalışacağız. Şimdi şöyle bir şey var. Bu maçın da bir sürü anında mesela e, bir pozisyonda Beki derine gönderip Davinson'u yerinden çıkarttık.
Bugün de aynıydı. Çok özür dilerim.
Emre Akbaba'yı kenara gönderip. Sonrasında Prince Ampem'de oyunun yönünü değiştirdik. Değiştirdiğimizde ilk kontrolünü alsak üçe üç var. Ama işte bir temas bu işte baskının geldiği yerden kırma veya sayısal üstünlük sağladığımız yerde ritmi değiştirme zamanında geç kalırsak tekrar Galatasaray'la bire bire kalıyoruz. Oyun başa dönüyor. E başa döndüğü zaman Davinson'la başa çıkmak, Osimhen'le başa çıkmak, Sara'yla Lemina'yla başa çıkmak çok zor. Ki en çok çalıştığımız şey, analiz ettiğim şey, Galatasaray uzun top atıyor, arkaya sarkıyorlar, ikinci topa da sahip oluyorlar. E ikinci dakika böyle bir pozisyon veriyoruz. Şimdi bir hafta çalışıp bunu verdiğimiz zaman bunu ben kendimi sorgulamalıyım, bunu sebebim motivasyon olur. Sebep bu. Şimdi Galatasaray ikinci şanslardan hep gol atmış. Kornerin devamından veya sektirdiklerinden. E bunu çalışıp buradan gol yediğin zaman bunun sebebini motivasyona çeviriyorsun ister istemez. Kendi adıma. Tabii şu zor bir şey. Şunu söylemeye elli puan Eyüpspor'un hedeflerine ulaştığı gibi gözükür. Oyuncuların muhteşem oyunlar oynadı. Her statta iyi oynadık. Geçen hafta Rize'de kaybederken de açıp maçı yüzde seksen bire yirmi dokuz, yirmi on dokuz olan anlar var oyun olarak. Ama işte bu oyunun kırılma noktaları neler? Sayısal üstünlük sağladığında, iyi birebir oynaman gereken yerlerde veya vurup gol yapman ya, futbol değişken bir oyun. Bacak arası lazım, aşırtma lazım, gol lazım. Yani oyuncularım her şeyi yapıyorlar. Çok büyük efor sarf ediyorlar ki hep söylüyorum, benim sistemimde altmıştan yetmişten sonra kenarları değiştirmek lazım. Ama elimizde öyle bir kadro yok. Çok yani on iki on üç kişilik rotasyonlarla devam ettik. Ya bunu bahane olsun diye söylemiyorum. Elimizden gelen en iyisini yaptı oyuncularım. Yani oyuncularımla gurur duyuyorum ama on iki kişi çok zor arkadaşlar. Antrenman çıkmıyor. Yani.
Ben Başakşehir maçını izlerken Yusuf Sarı keşke bende olsun demiştir Arda Hoca.
Yani Hayatıma dönüp geriye baktığımda keşke demeyecek kadar çok şey yaşadım. O yüzden ama yani Başakşehir, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor muhteşem bir kadrosu var. Bizim Göztepe'nin organizasyonu, bizim bu takımlarla şu anda başa çıkmamız imkansız. Ben bunu şöyle söylüyorum. Bu takım kendi içinde bir aile olup işte iyi savunma yaparak, temelini savunmaya oturturarak bunu yaptı. Ama duran toptan kırılırsak, yoksa Caner'den kim vazgeçmek ister? Caner'in ayağı şu andaki Türkiye'deki en iyi oyuncu, hala otuz yedi yaşında gibi. Onun gibi bir sol ayak yok. Ama savunmada eksik olunca mecburen vazgeçmek zorundayım. Gole giden en yakın ayak her zaman çok kıymetlidir ama futbol bazen böyle bir şey. Dediğim gibi bu bizim için, benim için çok üzücü bir skor. Yani ben bu konularda çok hassasım. İyi mücadele etmek isterdim. Daha iyi oynamak isterdim. Daha iyi bir rekabet etmek isterdim. Futbolda kazanmak da var, kaybetmek de var. Ama bugünü iyi yerde iyi irdelemek lazım işte. Kontratlar gelecek, kiralık. Oyuncular bunları, bunlarla yaşarlar. Bunları anlamak ve saygı duymak lazım.